Herkese Mekke'den selamlar. Bugün çok tatlı bir misafirim var. Az sonra sizlerle tanıştıracağım. Zaten Samsun, Bafra herkes tanıyor. Kime sorsanız bilir. Bakın bakalım kim var. Hazır mısınız diyormuşum. Birazcık kameradan göründü.
Evet, Bursa'dan iki güzel misafirim var İnegöl'den. Ali abi hoş geldiniz. Eşi Emine abla hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi bayağı bir yavaşladım. Sanırım yağmur yağacak. Kuşlar bile uçamıyor yani, savruluyor, öyle düşünün. Ben de bayağı bir böyle en sağ şeritten gitmeyi tercih ediyorum ağır ağır. Ayağa kalk. Ay sarıl abiye. Sarıl sarıl sarıl. Ay çok güzel oldunuz. <laughs> Ay sen de abi öp. Kucak yap bir de sarıl. Şimdi etiketleri çıkaralım. Oldu ya. Evet arkadaşlar. Şimdi diyeceksin ki herkesi çektin, enişteyi çekmedin. Bakayım. Oo tamam. Tam bayramlık oldu. Zaten bayram için almıştım. Güzel, beğendim. Beğendin mi? Made in Turkey.
Evet, Bursa'dan iki güzel misafirim var İnegöl'den. Ali abi hoş geldiniz. Eşi Emine abla hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Güven Cam. Artık umre dönüşü zemzem içmeye gidersiniz. Bütün Bursa'ya selamlar.
Bekleriz. Herkes buyursun gelsin. Herkesi bekleriz.
Akrabalara. Siz Ali abi arkadaşlarınıza selamlar.
Aleykümselam. Hepsine selam.
Görüşmek üzere.
Medine'den, Mekke'den.
Oh, Mekke'de buluştuk.
Herkese dua ediyoruz inşallah, inşallah.
Evet, Ali abiyi tanıyanlar aşağıya yorumlarınızı bekliyoruz.
Herkese Mekke'den selamlar. Bugün çok tatlı bir misafirim var. Az sonra sizlerle tanıştıracağım. Zaten Samsun, Bafra herkes tanıyor. Kime sorsanız bilir. Bakın bakalım kim var. Hazır mısınız diyormuşum. Birazcık kameradan göründü. Evet, Mekke'de hava 30 derecelerde. Leyla abla, Mekke'den selamlar.
Merhabalar, merhabalar, selamlar.
Evet, yine memleket kokusu.
Evet, iki Bafralı buluştuk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim hayatım. Sen nasılsın?
Ya çok mutlu oluyorum. Böyle kızmasın diğer takipçilerim ama ne bileyim böyle Bafralı takipçilerimiz, ablalarımız gelince de çok mutlu oluyorum.
Ben de çok mutlu oldum canım benim. Çok mutlu oldum.
Hoş geldin Mekke'ye.
Hoş bulduk, hoş buldum, hoş buldum.
Şeref verdin.
Çok sağ ol, çok sağ ol.
Çok güzelsin bu arada. Leyla gelinlik, artık dükkana gelirsiniz zemzem içmeye.
Teşekkür ederim. Evet, bekliyorum.
Bu arada yeni mağazayı da açtı.
<chuckles> Hı hı.
Hayırlı olsun demeyi unutmayın.
Çok sağ ol.
Evet, arkamda şöyle hemen size çekeyim.
Çok sağ ol. Teşekkürler.
Mekke'nin sıcağı ayrı güzel.
Çok sıcak ama çok güzel.
Şimdi markete gidiyoruz.
Çok sıcak ama çok güzel.
Kaçıncı gelişin?
5.
Maşallah.
Ben buraya aşığım.
İsteyen kardeşlerimize de dua et, olur mu? Onlar da gelsinler.
Amin. Allah'ım isteyen herkesi buralara nasip etsin.
Amin, amin inşallah.
Burada Ramazan çok güzel.
Aa, ilk defa Ramazan'da geliyorsun.
Mutlaka gelin. İlk defa Ramazan'da geliyorum. Mutlaka gelin.
Oruçlu oruçlu dua et.
Hı hı. Ay, her zaman, her zaman.
Evet, Türk'üz. Şu arkada, evet, burada Türk ablamızla karşılaştık.
Çok sağ ol.
Siz nereden geliyorsunuz?
Ben de bu aşağıda
Evet arkadaşlar, şu anda Mekke'den Cidde'ye dönüş yapıyorum. İnanamayacağınız derecede önümde kum fırtınası var. Şöyle göstereyim, belki görünüyordur. Ön taraf görünmüyor, dağlar. Şöyle dümdüz bembeyaz görmüş olduğunuz gibi. Bu arada bir sürü Türk'le karşılaştık. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki YouTube sayesinde, Instagram sayesinde sizlere böyle video, fotoğraflar gönderme fırsatım oluyor. İyi ki oralardan bizi izliyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim gelmek isteyen kardeşlerime de nasip eylesin inşallah. Evet, bu karşıda görmüş olduğunuz hızlı trenin rayları. Evet, şu anda tekrardan bir toz fırtınasının içine giriyoruz. Bu şekilde bugün Mekke tozlu. Bakalım yağmur yağacak mı? Allah yardımcımız olsun. Bu arada Ramazan'da çok kalabalık, inanılmaz güzel Mekke sokakları, her yer çok güzel. Leyla ablacığımın internet ve arama hattına ihtiyacı vardı. Onu gittik birlikte hallettik. Eğer TÜRKİYE'den alabiliyorsanız alın ama TÜRKİYE'den alamıyorsanız buradan internet yapabiliyorsunuz. Aşağıya yazarım şirketlerin isimlerini. Aziziye'de sizin Türklerin, çoğu Türk'ün kaldığı otellerde var. Ya da Saat Kulesi'nde bulabilirsiniz. Gelirken toz falan yoktu. Şu an dönüş yolundayım. Cidde'ye dönüyorum. Ve şöyle size dağları göstereyim. Resmen tozdan görünmüyor. Böyle kamera kirli gibi duruyor. Aslında kameram kirli değil. Evet, şu anda aracı salladı. Burası çok sallıyor arabayı. 100'le gidiyorum. Çok fazla da basmıyorum. Burada hız sınırı 120. Şimdi şöyle hafif hafif 90'a düşüreceğim hızımı. Evet, bakın Mekke'ye gidiş çok kalabalık. Otobüsler, kamyonlar. Cidde taraf daha sakin. Ama bugün ayrı bir böyle bir toz fırtınası var çöllerden. Bu arada az önce bir deve sürüsüyle karşılaştım. Keşke yine karşılaşsam çekerdim sizler için. Bakalım eğer görürsem yine çekerim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi bayağı bir yavaşladım. Sanırım yağmur yağacak. Kuşlar bile uçamıyor yani, savruluyor, öyle düşünün. Ben de bayağı bir böyle en sağ şeritten gitmeyi tercih ediyorum ağır ağır. Şu karşı zaten tamamen gidik. Bildiğiniz orada bir kum fırtınası var. Bilmiyorum artık ne olur. Yağmur mu yağacak orayı da tam anlamadım. Bugün de yağmurlu göstermiyor. Burada bakın böyle Yeni araçlar sahiplerine gidiyor. Bunlar taksi aslında. Demek ki bir şirket taksi aldı.
Evet arkadaşlar, sağ salim eve vardım. Şöyle şimdi eve geçeyim sizlere. Bu arada kına yaptırdım. YouTube ailem bilmiyor. Göstereyim bu şekilde. Şöyle Ramazan'la ilgili burada ay yıldız Ramazan simgesi olduğu için böyle bir kına yaptırdım. Şimdi TÜRKİYE'den gelen eşyalarımı sizlerle paylaşacağım. Şöyle göstereyim. Arabistan'da gündüz hiç kimse sokakta olmuyor. Akşam burada çocuklar top falan oynuyorlar bu sahada. Gündüz böyle sakin. Şurası normalde trafik kilit olur. Şu anda akıyor. Cidde'de bir fırtına yok. İyi yani ama rüzgar esiyor. İşte Ramazan gelince hava böyle serinliyor. Gerçekten bu da Allah'ın bir hikmeti. Evet, şimdi aldıklarımı, TÜRKİYE'den aldıklarımı sizlerle paylaşacağım. Hadi bakalım eve çıkalım. Evde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, sağ salim eve gelebildim. Sesimden de anlaşıldığı üzere yine ya şifayı kaptım ya da hava değişimi mi desem artık Medine'den döndükten sonra sesim böyle oldu. Hafif böyle bir grip gibi bir şeyim. Tam adı da yok. Akşam böyle halsizim, gündüz iyiyim. Bazen ateşleniyorum. İlaç içiyorum düzenli olarak. Aslında normalde de vitaminlerimi her gün alırım ama görmüş olduğunuz gibi yine gözlerim sönük. Birazcık da orucun verdiği bir halsizlik var. Sabah hiç uyumadan Leyla ablacığımla görüştüm ve doğru Mekke'ye gittim sıfır uykuyla. Ve yol bayağı bir boştu. Sadece umreciler vardı yani. Birkaç taksi vardı. Saat 10'da çıktım. 11'i 20 geçe falan Mekke'deydim. Biraz toz fırtınası vardı. O yüzden çok fazla arabayı sarsmamak için 100'le gitmeyi tercih ettim. Normalde orada hız sınırı 120. Evet, şimdi emanetlerimi aldım. Bu arada Leyla ablacığım çok teşekkür ediyorum. Emine abla sana da çok teşekkür ediyorum. Bursa'ya, İnegöl'e, Samsun'a, Bafra'ya kucak dolusu sevgiler, selamlar. Yani insan şu kargo poşetini özler mi? Gerçekten özlüyorsun yani. Annem kargo poşetiyle birlikte göndermiş. Şöyle isterseniz sizle birlikte hemen aldıklarımı açalım. Çünkü çok fazla şey var. Şöyle hemen göstereyim. Eşime bayram için beyaz bir gömlek aldım. X large aldım. Olur bence. Slim yazıyor. Bakalım giydiğinde de sizlere gösteririm. Şöyle beyaz bir gömlek. Spor bir gömlek. Böyle kot pantolonlarla falan güzel olur diye düşünüyorum. Ben beğendim inşallah. Bu arada deprem satıcısıydı. Bunu aldığım sayfa deprem satıcısıydı kendisi. Işıktan bilmiyorum ama böyle hafif pembe gibi ya da yorgunluktan da olabilir. Şöyle bir gömlek aldım. Biraz sonra eşime deneteceğim oluyor mu diye. Bence güzel. Beğendiniz mi? Nasıl buldunuz? Olur bence olur.
X-Large mı alsaydım? 2X neyse. Evet, şöyle hemen önüm arkam sağım solum. Bunlar şöyle zümrüt kolyeler. Kolye ve bileklik. Bu arada Medine'de çok tatlı hafız, aynı zamanda Ravza'ya giriş yapan görevli hocamızla tanıştım. Emine 23 yaşında, 4 tane çocuğu var. Doğu Türkistanlı. Medine'de çok güzel böyle hediyelik eşya dükkanları var. 326. kapıdan gidebilirsiniz. Emine'nin aşağıya sayfasında bırakacağım. Eğer bizi otelden alsın diyorsanız Türkçe biliyor zaten. Türkçe, Arapça tercümanlık yapıyor haremde. Ravza'da, Medine-i Münevvere'de hanımları içeriye Peygamber Efendimiz selamlamaya götürüyor. Burada böyle elmas kolyeler var. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle göstereyim. Kendisinden böyle elmas kolye aldım. Şöyle aynı zamanda bileklik aldım. Bilekliğimi de takayım. Çok severek aldım. Aynısından burada Cidde'de çok sevdiğim bir arkadaşım var. Hayal Restoran'ın eşi. Ona da aldım. Evet, takabildim. Bu arada kınalarımı gördünüz. Umarım beğenmişsinizdir. Şuraya da B yaptı eşimin baş harfi. Hemen devam ediyorum. Bu da yine sevgili Eminelerin dükkanından Emine Abdullah. Aşağıya bırakacağım Instagram'dan. İşte eğer sizler de TÜRKİYE'den ya da Avrupa'dan böyle takı setlerinden sipariş vermek isterseniz özellikle şu su yolu mu deniliyor buna? Damla kolye. Kolyesi, küpesi, şöyle yüzüğüyle birlikte, tek taşıyla birlikte buna da bayıldım. Şöyle göstereyim hemen. Bir de bu seti aldım ben. Çok güzel duruyor. Zaten böyle elbiselerin, sade elbiselerin üzerine bayılarak takacağım. Evet, bu arada abayamı yeni aldım. Şöyle göstereyim. Her yeri taşlı. Gerçekten ben böyle taşlı şeyleri çok seviyorum galiba. Yine gittim. Her yeri taşlı aldım. El işlemesi bu arada. Bu tarz abayalarımdan çok memnunum. 2 tane de Medine'den almıştım. Hala kullanıyorum. Evet, böyle takılarımızı taktık. Karaca'dan şöyle 2 tane nevresim takımı aldım. Gerçekten burada aldığım hiçbir nevresim takımı Türkiye'dekilerin yerini tutmuyor. Zaten klasik modeller. Göstereyim. Bunları böyle misafirler için kullanacağım. Zaten Karaca nevresim takımı yazarsanız çıkar. Bakalım böyle, hatta şey demişlerdi. Şu kısımları lastikli diye çarşafın. Evet, bir tane böyle yastığını göstereyim. Çok güzel, gerçekten pamuklu. %100 pamuk zaten. Çok memnunum. Gelirken bir tane de Madame Coco'dan almıştım Türkiye'de. Ondan da çok memnunum. Kullanıyorum. Bir tane böyle mavi beyaz aldım.
Eşimin gönlü olsun. Bir de şöyle kendi renkli kişiliğimi yansıtan yine bu da Karaca düet set diye geçiyor. Evet. Şöyle kodu falan varsa eğer kodunu size de paylaşırım. Bunu çok sevdim. Tam ben ya. Çiçekli böcekli. Harika. Çok güzel. Bakın şöyle bayıldım buna. Gerçekten renkleri falan çok güzel. Bakalım yıkayınca bir şey olacak mı? Size de söylerim. Yine şöyle tam turuncu. Böyle ben gerçekten turuncunun ya da renklerin enerjisine inanıyorum ve de çok seviyorum. Yine bu şekilde. Çok güzel. Mis gibi vatanım kokuyor diyormuşum. Mis gibi üretim kokuyor. Evet. Gelelim başka neler var. Çocukları unuttuk. Çocuklara böyle takım aldım. Önce Halil'e aldım. Sonra dedim Halit'e de alayım. Takım giydirmeyi çok seviyorum çocukları. Yine bu da deprem bölgesi dükkanıydı, mağazasıydı. Evet, şöyle göstereyim. Şu renkleri vardı. Ben kırmızı lacivert olanı seçtim. Okulda falan giyer diye. İyi ki 6-7 yaş almışım. Bu anca Halil'e olur yani. Bence güzeller. Bakın şöyle beğendim. 6 da olur. İyi ki bunları aldım bu yaş. Aynısından Halit'e de aldım. Şöyle göstereyim. Halit'e de 5-6 yaş aldım. Biraz büyük alıyorum. Hem yıkanınca da çekiyor zaten. Evet, Bursa'ya, İnegöl'e selamlar. Emine ablacığım bana Bursa'dan çok güzel bir paket getirmiş. Sedef kestane şekeri. Şöyle göstereyim. Çok teşekkür ederim. Enerjine bayıldım. O kucaklaşmamız, bana böyle kızım gibi sarılman. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi oruçluyuz ama iftardan sonra muhakkak Bursa'mızın meşhur kestane şekerini zaten inanılmaz seviyorum. Eşimle nişanlıyken Atakum'da waffle yemeye giderdik. O zaman derdim ki ben kestane şekerini çok koysunlar. Çünkü onu çok seviyordum. Evet, açamadım. Ve pakete de hiç kıyamıyorum. Çok güzel paketlemişler. Evet. Çok teşekkür ederim. Bursa'dan inanılmaz derecede takipçimiz var. Bir sürü takipçim var Bursa'dan. İşte hep diyorum çıkın çıkın gelin, bekliyoruz. Evet, bir tane bıçak getirsem daha iyiydi. Evet, açtık. Arabistan'a kadar sağ salim gelmiş Sedef kestane şekerine çok teşekkür ediyorum. Koklayınca oruç bozulmuyordu değil mi? Bu arada çok güzel oluyor kahveyle birlikte. Bir de meşhur şöyle Kemal Paşa tatlısından getirmiş. Çok teşekkür ederim. Hemen yapacağım. Bu arada ilk defa deneyeceğim.
Çok naziksin. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi de en sevdiğim, şöyle göstereyim, sultan pestillerim geldi. İnanılmaz taze, inanılmaz güzel. Türkiye'de üretiliyor. Artık böyle pestillerim olduğu sürece hiç böyle çikolata tercih etmiyorum. Çünkü birçok yerden denedim ama gerçekten burası en tazesi. Bu arada benden inanılmaz derecede çikolatalı hurma istiyorsunuz. Bakın şöyle tazecik çikolatalı hurmaları var. İsterseniz bitter, sütlü, böyle karışık yaptırabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim çikolatalı hurmaları. İçinde böyle çikolataları var. Bunlar böylece çikolatalı hurma. Sonra burada yine isterseniz Ramazan için, çünkü ben çok araştırıyorum. En iyi fiyatlar yine burada. Hani böyle uygun olsun, temiz olsun, güzel olsun derseniz de yine buradan ulaşabilirsiniz. Benim en sevdiğim şöyle iri hurmalardan yine çok teşekkür ediyorum. Burada da şu paketlemeye bakar mısınız? Direkt şeffaf paketleme. Bu arada hem Avrupa'dan hem TÜRKİYE'den istediğiniz yerden pestil siparişi verebilirsiniz. İsteyin gelsin, gönül rahatlığıyla taze taze yiyin. Burada yine Medine hurmaları var. Çok güzel. Biz de Medine'den almıştık. Bitti. İnanılmaz güzel. Bakın. Şöyle göstereyim. Kocaman yani. Siz de görüyorsunuz. Paketlemeye ayrıca bayıldım. Bu arada bu hurma da favorim. Eğer diyet yapıyorsanız, özellikle Ramazan'da kilo vermek istiyorsanız hurma diyeti yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Zaten 3 tanesi karnımızı doyuruyor. Evet, geldik benim en sevdiğim kısma diyormuşum. Pestil Net. Teşekkür ediyorum. Pestil Net. Öncelikle şu paketlemeyi göstereyim arkadaşlar. Önce dıştan jelatin, hani böyle şerbeti falan akmasın diye. Evet. Paketleme inanılmaz güzel. Özellikle buradan almak istedim. Oruçluyum. Şöyle zaten bu videoyu iftardan sonra paylaşacağım. Şöyle göstereyim. Özellikle 2 kutu aldım. Çünkü kayınvalidemlere de götürmek istiyorum. Denemelerini istiyorum. Eşim bayıldı. Bakalım Araplar ne diyecek? Gerçi Araplar TÜRKİYE'den gelen her şeyi beğeniyorlar. Türk ürünleri burada her zaman 1-0 önde. Onu söyleyeyim. Bu da yine aynı şekilde çok güzel bir paketleme ile bize ulaştı. Hiçbir şey olmamış. 3-4 tane uçak gördü. Sağ salim gelmiş. Ben bile burada zor açtım. Evet, bu arada ikindi ezanı okunuyor.
Benim favorim şu. Aşağıya sayfalarını bırakacağım. Oradan gönül rahatlığıyla da ister Avrupa'dan isterseniz de TÜRKİYE'den alışveriş yapabiliyorsunuz. Teşekkür ediyorum pestilnet.com. Evet. Bakalım burada başka neler var. Şöyle bir tesbih aldım. Medine'den. Deve dişi yine Emineciğimin dükkanından, mağazasından aldım. Bu arada seccade, koku, işte tesbih ya da takı, bu şekilde zümrüt kolyeler, inciler istiyorsanız da yine Emine'ye ulaşabilirsiniz. Burada Miskil Aruse var. Beni Instagram'dan takip edenler bilirler. O kadar güzel kokuyor ki size anlatamam. Tam bir gelin kokusu. Zaten Türkçesi de bu. Böyle rengi lilaya dönük bir koku. Şöyle ben genelde şu bileklerime falan sürüyorum. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Eğer Arabistan'a gelirseniz Umre'ye muhakkak bu kokudan alın. Emine Hanım'a da yazın. Emine hocama. 23 yaşında hafızlığını bitirmiş maşallah. Evet, TÜRKİYE'den gelenler bunlar. Şimdi eşime şu gömleği denettireceğim. Bakayım olacak mı ya? Olur bence, olur. Çok güzel. Kumaşı çok güzel. Çocuklara şu takımları deneyeceğim. Ondan sonra görüşürüz. Ayağa kalk. Ay sarıl abiye. Sarıl sarıl sarıl. Ay çok güzel oldunuz. <laughs> Ay sen de abi öp. Kucak yap bir de sarıl. Şimdi etiketleri çıkaralım. Oldu ya. Değiştirmeyeceğiz. Cebinde var. Beğendin.
Bak.
Evet. Senin de mi var? Sarı. Öpücük at bakayım. Sen de at. Öpücük at Halil. Bana bak. Merhaba. Sen de bana bak. Evet arkadaşlar. Şimdi diyeceksin ki herkesi çektin, enişteyi çekmedin. Bakayım. Oo tamam. Tam bayramlık oldu. Zaten bayram için almıştım. Güzel, beğendim. Beğendin mi? Made in Turkey. <laughs> Güle güle kullan. Buraya bir alkış efekti koyuyorum.
Evet, videomuzu izleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Bugün sizleri evimde ağırlamak istedim. TÜRKİYE'den gelen memleket kokan kargomu sizlerle birlikte açmak istedim. Umarım beğenerek, severek izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Bütün yorumlar, bütün beğeniler bizim için çok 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 kıymetli ve değerli. Bugünkü videomu Suudi Arabistan'dan, Cidde'den kapatıyorum. Ama videomu kapatmadan önce bir teşekkürüm daha var. Seçim kağıtlarımızı almak için Riyad'dan Cidde Konsolosluğu'na gittik. Burada Cidde Konsolosluğu'na gittik. İnanılmaz derecede ilgilendiler. Kapıdan içeriye girene kadar, müdür beyin odasına kadar hepsi, hepsi, hepsi. Aa Mücella Hanım, işte sizden Cidde'yi öğrendik. İyi ki de öğrenmişiz, iyi ki de videonuzu izlemişiz dediler. Bir tane kardeşimiz vardı, adını unuttum. Bir hafta önce geldim, yeni göreve başladım ve sizin videolarınızla Cidde'yi tanıdım sayenizde. Çok teşekkür ederim Mücella Hanım dedi. Enişte sana da teşekkür ederiz dediler. Ve müdür bey dedi bizim hanım bir kızı takip ediyor ama çarşıları, pazarları böyle gördüğü, beğendiği yerleri çekiyormuş. Evet efendim biziz dedim. Aa dedi, çok mutlu oldum falan dedi. Çok güzel insanlar tanıdım bu YouTube sayesinde. Gerçekten bana burada arkadaş, aile oldunuz. Hepinizi böyle sevgiyle selamlıyorum ve kucaklıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.